Yeni bir Knight Unity videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Booro Farm'ı yapacağız. Esland'da en çok kazandıran slotu aradığımız bu seride önceki videolarda Evil Wizard, Dark Knight, Doom Soldier kestik. Bugün sizlerle birlikte sekiz kişi, partide şu an sekiz kişi var. Booro dönüyoruz. sekiz kişinin de üstü tamamen boş. Coinleri, üstündeki itemleri tamamen sıfırladım arkadaşlar. Hiç bilmeyenler için hızlı bir şekilde neler çıkıyor buradan ona bakalım. Full plate atıyor. Onun dışında böyle middle class silahlardan atıyor. Şöyle full plate. Biz ama bol bol pot toplayacağız. High class boostları toplayacağız. High class silahları toplayacağız. Bol bol M S toplayacağımızı düşünüyorum. Şu an Raptor en pahalıları on on bir M'lere kadar çıktı. Onu şart takip ediyor. yedi M civarı. İlk drop'umuzu aldık. Bir tane Reduce Scroll geldi. Hızlandırma alacağım. Hızlandırmanın sonunda yirmi dört saatte sekiz kişi neler kazanmışız ona bakacağız. Sonra toplam kazancımızı, masraflarımızı çıkacağız. sekize böleceğiz. Çar başı ne kadar bize kar bıraktı onu da hesaplayacağız.
Nasıl küsülüm, her türlü güçlüyüm. Bakma ağladığıma, sensiz de güçlüyüm. Kafede latte, sokakta bira, cepte para kalmamış, nasıl ödenecek kira? Yıllar geçti, hayat değişti ama içimdeki savaş hiç bitmedi. Kafede latte, sokakta bira, bazen hayatın tadı, bazen dert kervanı. Cebimde para yok, kiralar ödenmez. Düşünceler ağır, adımlarım sönmez. Ben de deliler gibi seviyordum ama kumarın tuzağında kayboldu zaman. Seksiyim, her türlü güçlüyüm. Bakma ağladığıma, sensiz de güçlüyüm. Kafede latte, sokakta bira, cepte para kalmamış, nasıl ödenecek kira? Bir var, hiç ya kira, İki vardı, çemberinde dönüp dururum, düşe kalka yine de yürürüm. Gözyaşlarım akarken bile güçlüyüm, sensiz de olsa ben yine de varım. Bazen dert kervanı, cebimde para yok, kiralar ödenmez. Düşünceler ağır, adımlarım sönmez. Ben bir anım satma, sensiz de olsa ben yine de varım. Seksim suyum, her türlü güçlüyüm. Bakma ağladığıma, sensiz de güçlüyüm. Kafede latte, sokakta bira, cepte para kalmamış, nasıl ödenecek kira? Bir var, hiç ya kira, İki vardı, çemberinde dönüp dururum, düşe kalka yine de. Şarkı hayatın bir yansıması, acısıyla tatlısıyla bir anım satma. Seksim suyum, her türlü güçlüyüm, hay.
Nasıl küsülüm, her türlü güçlüyüm. Bakma ağladığıma, sensiz de güçlüyüm. Kafede latte, sokakta bira, cepte para kalmamış, nasıl ödenecek kira? Yıllar geçti, hayat değişti ama içimdeki savaş hiç bitmedi. Kafede latte, sokakta bira, bazen hayatın tadı, bazen dert kervanı. Cebimde para yok, kiralar ödenmez. Düşünceler ağır, adımlarım sönmez. Ben de deliler gibi seviyordum ama kumarın tuzağında kayboldu zaman. Seksiyim, her türlü güçlüyüm. Bakma ağladığıma, sensiz de güçlüyüm. Kafede latte, sokakta bira, cepte para kalmamış, nasıl ödenecek kira? Bir var, hiç ya kira, İki vardı, çemberinde dönüp dururum. Düşe kalka yine de yürürüm. Gözyaşlarım akarken bile güçlüyüm. Sensiz de olsa ben yine de varım. Bazen dert kervanı, cebimde
yirmi dört saat Booro Farm'ının sonuna geldik. sekiz tane çarla, çarların hepsinin üstü tamamen boş şekilde başladığımız yirmi dört saat Booro Farm'ından kazandıklarımız bunlar. Partiyi devredip tavn atalım, ezik busları satalım, sonra hesaplamaya başlayalım. Neler kazandık, çar başına ne kadar kar bıraktı gibi hesaplamaları birlikte yapalım. Şu an üzerimizde seksen dokuz M gibi bir para var. Çar başına on bir M düştü yirmi dört saatte. O da seksen sekiz seksen dokuz M civarı yaptı. seksen dokuz M gibi bir coin'imiz var. Sadece coin olarak üzerimize düşen. elli üç tane busumuz var. altı yüz yirmiye yakında bir ezik busumuz var. Bu ezik busları satmaya başlayalım. Coinler ve ezik busları sattığımızda iki yüz yetmiş altı M gibi bir paraya ulaştık. High class itemleri hesaplayalım. Ardından bunları topladıktan sonra coin ve busu dahil ederiz. En sonunda masrafı çıkar. Çar başına karımıza ulaşırız. yedi adet Raptor'umuz var. Bunun pazardaki şu an güncel çok değişiyor biliyorsunuz. on bir M'lere kadar çıkıyor. yedi M'lere kadar düşüyor. Şu an daha yeni baktım. dokuz M tanesi, yedi tane Raptor altmış üç M yapıyor. on adet Shard'ımız var. Şu an pazarda altı yedi yüz. on tanesi altmış yedi M yapıyor. Iron Bow'umuz yirmi bir adet, yedi, on dört, yirmi bir. Şu an pazardaki fiyatı bir yedi yüz. yirmi bir tane Iron Bow otuz beş nokta yedi M yapıyor. on dokuz adet Iron Impact'imiz var. Şöyle diğer sayfayı da göstereyim. on dokuz adet Iron Impact şu an pazardaki fiyatı altı yüz K. on dokuz tanesi on bir nokta dört M yapıyor. Mirage Sword çıktı. on altı adet, pazardaki fiyatı üç yüz K. dört sekiz yüzde burası yapıyor.
High class itemleri topladığımızda altmış üç, altmış yedi, otuz beş nokta yedi, on bir nokta dört, dört nokta sekiz yüz toplamda yüz seksen iki M yapıyor. Sadece high class silahlar. Üzerimizde şu an iki yüz yetmiş altı buçuk M para var. Ezik boostlar ve üzerimize düşen coinler iki yüz yetmiş altı buçuk M yaptı. High class silahlar yüz seksen iki M tuttu. Raptor'uydu, Shard'ıydı, Iron Bow'uydu. yüz seksen iki M yapıyor. elli üç adet busumuz var. Bunun tanesini iki M'den hesapladık. O da toplamda yüz altı M yapıyor. Bunları topladığımızda beş yüz altmış dört buçuk M gibi bir para yapıyor. yirmi dört saatte sekiz tane char'la topladığımız toplam kazancımız beş yüz altmış dört buçuk M yapıyor. Şu an Genie'nin tanesi pazarda on altı M. sekiz tane onlu Genie harcadık. O da yüz yirmi sekiz M yapıyor. beş yüz altmış dört buçuk eksi yüz yirmi sekiz dört yüz otuz altı buçuk M para yapıyor. Bütün masraflarımızı çıkarırsak. Masraflarımız şu şekilde. Mana hiç harcamıyoruz. Zaten sekiz tane char seri dönüyoruz. Her biri birer spike, birer skill, ikinci skill'i vurduğunda zaten slot ölmüş oluyor. Bol bol mana potu çıkıyor. O mana potlarını kullanıyorum. dört yüz otuz altı buçuk M masrafımızı çıktıktan sonra yirmi dört saatlik kazancımız. Onu da sekize bölersek çar başına ne kazanmışız? elli dört buçuk M. Yani bir tane çar bir günde elli dört buçuk M para kazanmış yirmi dört saatte. Esland'da en çok kazandıran slotu aradığımız bu serimizde bir sonraki videomuz Dark Knight olacak arkadaşlar. Ben Dark Knight Knight Unity Mobile'de şu ana kadar görmedim. Sizlerin destekleriyle o videoya da güzel bir like atalım. Bu tür farm videolarının devamı gelebilmesi için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.